Anne.
Merhaba arkadaşlar. HasanAli'nin kanalına hoş geldiniz. Haydi HasanAli, bugün ne yapıyorduk?
Dönmece.
Evet, haydi kalkalım bakalım. Dönüyoruz, dönüyoruz, dönüyoruz. Dikkatli dönüyoruz. Dönüyoruz, dönüyoruz ama düşmüyoruz. Dönüyoruz. Yavaş yavaş dönüyoruz.
İkinci dönüyor.
Kaç kere döndün? Say bakalım.
Üç lira, beş lira.
Say bakalım, devam et. Dönüyoruz. Dönüyoruz. Nereye dönüyorsun? Ne oldu, düştün mü?
Evet işte.
Kalkabilir misin peki?
Anne bir daha yapayım anneciğim.
Nasıl yapacaksın? Düşersen dönüyoruz.
Hadi.
Dönüyoruz. Yavaş dönüyoruz. Sayıyoruz. Kaç tane? Kaç tane döndük?
Üç, beş, dört.
Say bakalım. Say.
Üç, bir, iki, dört, beş.
Üç nerede? Üç dönmedi mi seninle?
Üç yok. Ay üç gelmedi ya. Ay üç istiyor.
Üç işe mi gitti?
Evet.
Kiminle işe gitti? Dikkat et.
Babamla, dedemle, annemle.
Hepsiyle mi peki? Dikkat et, düşeceksin şimdi. İleriye git. İleriye git. Halının üzerinde kal. Koltuktan tutun, destek al. Koltuktan tutun.
Anne,
Bak kim geliyor? Kim geliyor?
ne?
Haydi devam et geriye. Kim geliyor? Bak. Bir, iki, üç. Maymun.
Anne. Anne. Anne bir daha.
Haydi devam et. Düşmeden. Haydi, haydi. Sayıyoruz ama kaç tane döndüğümüzü. Bir, iki, üç, dört.
Anne, anne sen tanımayacaksın be.
Geliyor. Kim geldi? Maymun geldi.
Evet.